Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
<laughs> Merhaba arkadaşlar.
Uzun aradan sonra tekrar bir slime challenge yapıyoruz.
Evet.
Slime challenge mı bilmiyorum.
Tam olarak öyle değil ama e, sürpriz sonlu slime diyebiliriz mesela bunun adına.
Sonunda sürpriz varmış çocuklar.
Evet.
Hediye veriyorlar.
Şimdi bazı sorular hazırladım. Göstermiyorum ama <clears throat> bu soruları üç olan olsun. Evet, üç olan, yani ben beş tane soru hazırladım. üç olan sonunda sürpriz bir hediye kazanacak. Yani hediye değil de slime için bir şey. O zaman başlayalım mı? Önce slime jellerimizi dökelim.
Başlayalım. Başlayalım.
Bu arada Zeynep'in slime'ı büyük, Mehmet'inki bir tane küçüğü. Çünkü Zeynep Eymen'le oynayacak değil mi?
Evet, ben birlikte oynuyorum.
O zaman Eymen'le beraber yapın.
Bir, iki, evet geldim ben.
Eymen yardım et ablaya. Şimdi önünüzdekileri bir alalım.
Dökmüş.
Evet, slime jellerimizi döküyoruz.
Hepsini dökeyim ben.
Hepsini dök. Kocaman bir slime yapacağız ama o bir... Bence kapağını açmalıyız Zeynep.
Bence de.
Yapabilecek misin? Yardım edeyim mi?
Yaparım bence.
Kapağı nasıl açılıyor?
O zaman dur, yardım edelim. İki dakika yardım edelim.
Anne elimi...
Evet, döküyoruz.
Ben benimki bitti.
Kapaklarını açtık.
Hepsini dökeceğim.
Dök hadi Zeynep. Şöyle bir çekelim. Bir sürü oldu. Bu arada sorumu dinleyin ama.
Tamam, dinliyorum.
Aklımdan bir sayı tutuyorum. İn çık oyunu. Her zaman oynuyoruz biliyorsunuz. Ee, o sayıyı bulan bir puan alacak.
Ama teyze kaçta kaça yok.
Bu.
sıfır ile yüz arası. Bir dakika, bir dakika. Evet, tıraş köpüğü ilk kez açıldığı için biraz zor açtık.
Bu ne?
Bir dakika, biraz sallamam gerekiyor galiba.
<laughs> Zeynep dik tut. Yani böyle eğersen gel gelmiyor maalesef.
Sıra bende.
Yeter bence.
Şimdi
Uzun zamandır ben mi sıkayım?
Sıra bende. Slime yapmadığım için slime yapmayı unuttum.
ben sıkayım mı? Nasıl istersin?
İstersen sen sık, istersen ben.
Ben sıkayım bence buna.
<laughs> Aynı noodle gibi benziyor.
Karıştırayım mı?
Karıştırabilirsin. Soruma, sorum yarım kaldı.
Ama noodle gibi slime yapıyoruz.
Bak bak. Eymen bak. <laughs> Yeterli bence.
<laughs> Yeter.
Şimdi bunu buraya koyalım. Hadi soruma geçiyoruz.
Benim slime olacak.
Sıfırla dinleyin dinleyin dinleyin.
Evet, dinliyorum.
Sıfırla yüz arasında bir sayı tutuyorum aklımdan. Şu an e, aklımda tuttuğum sayı şurada yazdı. <laughs> Siz onu bulmaya çalışıyorsunuz. Başladık.
altmış altı.
Çık.
yetmiş iki.
Çık.
seksen.
İn.
yetmiş dokuz.
İn.
O zaman yetmiş beş.
Çık.
yetmiş altı.
Çık.
yetmiş yedi.
Çık.
yetmiş sekiz.
Bildin. <laughs> yetmiş sekizdi ve Zeynep bildi. O zaman Zeynep bir puan.
Bir. Eymen.
Daha Mehmet sıfır puan. İkinci malzememize geçelim. Orada ben de size
Slime açık yeşil.
şu soruyu sorayım.
Bakın arkadaşlar, şuna bakın.
İkinci oyunumuz taş kağıt makas. Evet. üç olan kazanacak. Bu evet, Mehmet biraz şanslı.
Ben olurum.
Hazır mıyız?
Taş, kağıt, makas. Ya.
bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. İyi.
iki. Ha, bir bir.
Taş, kağıt, makas.
iki bir.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
iki bir.
Selam. <laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> iki bir.
Taş, kağıt, makas.
Hadi be.
Yes.
Ablan iki oldu. Ne yapıyorsun Mehmet?
Tekrar ikinci puanımı aldım.
Evet, o zaman ikinci e, şeyimize geçelim, malzememize. Köpük.
Hayır.
Sıvı sabun.
Kaç tane sıkacağız?
Al bakalım. Ya on tane.
Kaç sıkacağız? İstediğin kadar.
Biraz konuşalım. Nasılsın?
Merhaba, güzelsin.
Eymen okula başladın mı?
Yeter mi?
Okula gidiyor musun?
Teyze yeter mi?
E, okula gidiyor. Ben ona, ben ona ders veriyorum.
Gitmiyor. Ha, Zeynep okulu.
Matematik ver.
Yeterli canım. Zeynep okuluna gidiyor. Mehmet, Eymen sen Zeynep okuluna mı gidiyorsun?
Evet, adı Zeynep Akın.
<laughs> Al sık bakalım.
Hayır, ben kendi okulum.
Ablaya sık ama içine sık.
Kendi okulum işte Zeynep okulu.
Neyse küçük.
Peki Mehmet sen okula başladın.
Bir şey
Evet.
Hiç duyurmadık.
söyleyeceğim. Sıkamıyor Eymen.
Çok güzel sıkıyor.
Hayır, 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 hayır.
Elini olursa söyle.
Bir şey olmaz bir tanem.
Bilmiyorum.
Tamam bırak şimdi.
Sen kaçıncı sınıfa başladın? Bir konuş, arkadaşlar bilmiyor. İlk, ilk videom.
Birinci. Birinci.
Birinci sınıfa başladı.
Wow.
Zeynep de beşe başladı.
Beş.
Yani ortaokula geçti. Eymen de
Ama herkes beni ikinci sınıf sanıyor.
biraz boyun kısa ondan olabilir mi?
Olabilir.
Evet olsun. Büyürsün elbet.
Herkes diyor ki burada ikinci sınıf yok, gidebilirsin diyor.
<laughs> O zaman üçüncü malzememize geçmeden önce üçüncü oyunumuzu söylüyorum. Biliyorsunuz ki buzdolabında bazı fotoğraflar var. Buzdolabında kaç tane Mehmet'in fotoğrafı vardır? En yakın olan kazanır. Düşünün. Bak düşün şöyle.
Düşündüm. Bir.
Aynı anda söyleyeceksiniz. En yakın olan kazanacak. Bir düşünün iyicene.
Düşündüm ben.
Ben düşündüm.
Bir, iki, üç.
Sekiz.
On.
Değiştirmek isteyen var mı?
Ben sekiz.
Ben on.
Değiştirmek isteyen var mı?
Kesinlikle on.
on mu diyorsun? Sen?
On üç.
on üç mü diyorsun?
Evet.
Bence de o kadar çok var mı acaba ya Mehmet? <laughs> O zaman gidelim bakalım. Şöyle baktığımız zaman burada sekiz, dokuz, on, burada dört tane, on dört tane Mehmet var. Yakışıklı Mehmet'im. Geldim, saydım. Kaç Mehmet biliyor musunuz?
On dört.
on dört. <laughs> Yani kazanan.
Duydum sesini. Mutfak hemen şurada olduğu için.
Ama teyze ben bakmıştım on dört tanesi.
Of ya ben saymış, saymamıştım da yani.
Ay on tane.
Biraz aklıma gelince on gibi geliyor.
Evet ama bu vesikalı falan var ya sekiz tane.
Evet on yapar yani.
Onu unutmuş olabilirsin.
Onu işte saydım. İki tane de Mehmet'in başka fotoğrafı var.
Bir de dörtlü aile fotoğrafı.
Aa onu hiç düşünmedim.
<laughs> Ama sen on üç dediğin için kazandın.
Ben de.
Yani iki bir durum.
Tamam.
Eymen alkışla ablayla abiye.
Olsun yine de kazanıyorum.
Alkışla.
Şak. Şak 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 şak.
Hayır öyle değil. Alkışla.
Hayır, Eymen.
Buna mı geçtik?
Şimdi ablayla Ha, eliyle.
Hadi şimdi. Şimdi. Şa- Dördüncü oyunumuz. Elimde bir avuç fasulye var.
Evet, Mehmet, Eymen onlarla oynatıyordum işte. Evet.
Gördünüz mü?
Evet.
Bu yani tahmin oyunu. Bu fasulyeler kaç tanedir? İkinize de gösteriyorum şimdi. Şöyle bakın.
Hı.
Bak böyle. Biraz yüksek söyleyin. on falan demeyin şimdi şuna.
Ha yani.
<laughs> Şimdi aynı anda söyleyeceksiniz. Biraz bekleyelim. Düşünün. Hazırsanız.
Yirmi.
Oo, Eymen yirmi dedi.
Ha.
<clears throat> üç, iki, bir.
Yirmi beş tamam. Ay, yirmi beş.
Benim yirmi sayılıyor.
yirmi beş mi? Değiştirin biriniz. Hadi bakalım.
Hayır yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş.
Ben yirmi beş.
Bence sen bir tane fazlasını söyle.
O zaman yirmi altı.
Tamam. Sayıyoruz. Değiştirmek yok arkadaşlar. <laughs> Zeynep ağlıyor.
İstiyorum ya.
<laughs> Hayır. biri yirmi beş, biri yirmi altı sayalım. kırk yedi tane fasulye var. <laughs> Yani Mehmet kazandı. iki iki oldu. Zeynep otuza sonradan döndürmek istedi ama akıllılık yaptı. <laughs>
Teyze, teyze lütfen ikimiz de kazanalım. Biz
Ya zaten durum iki iki. Son oyuna kaldı durum. Belki de son oyunda ikiniz de kazanırsınız.
benim joker hakkım da olsun.
O hediyeyi almak istiyorum.
Ablam da, ablamla birlikte paylaşalım.
Şimdi o zaman diğer malzememiz olan kremi koyalım. Zeynep buyur.
Hemen ben bir kaşık alıyorum.
Evet arkadaşlar. Biz e, bayağı bir oynadıktan sonra bu hale getirdik. Zeynep şöyle parmaklarını sokar mısın be? Oo. Çok rahatlatıcı.
Aa! Popit'ten de rahatlatacağım.
Evet. Zeynep, bir de Mehmet'i göreyim. Yüzüne de güneş geliyor yavrumun. Şimdi şöyle son oyunu oynamamaya karar verdim. Bu simi ikinize de vereceğim. Çünkü hak ettiniz.
Sim miydi?
Evet, ödülümüz simdi. Söylemeyi unuttum sanırım. O zaman simimizi verelim. Açar mısın? <clears throat>
Evet, sim de ödül.
Bir oynayın bakalım, ben de sizi çekeyim.
Ben biraz dökeyim buraya.
O zaman ilk Zeynep'e.
Yaşasın.
Çok güzel. Mehmet getir slime'ını. Mehmet senin eline ne kadar çok yapışmış. Karıştır hadi Mehmet.
Kalanı bana da.
<laughs> Yok hepsi çok. Vur, vur.
Ama benim slime'ım çok büyük.
Evet çok büyük.
O yüzden görünmüyor simler.
Anne artık ben de slime yapmak.
Tamam, elleyebilirsin artık. Ablası Eymen de ellesin.
Aa.
<laughs>
Benimki biraz sert oldu. Nefesim gelmiyor. Oy oy.
Biraz oynarsan yumuşar tahminimce.
Dur elini sürme.
Hayır. Evet.
Evet arkadaşlar, slime'larımızı bitirdik ama benimki açılmıyor. O yüzden ben
Açılıyor bence. Of, sese bak.
biraz açılıyor ama patlatmada daha iyi. Mehmet'inki de açılıyor. Ama oynadıkça düzelecekmiş bu. Ama dünyanın en büyük slime'ını yaptık yani. Zeyno Solmaz kanalının en büyük slime'ı.
En büyük slime'ı. Baksana, kaldır bakayım ne kadar uzayacak.
Tamam şöyle.
Tekrar düzelt. Mehmet sen de ne yapacaksın bize? <clears throat>
Önce parmaklıyoruz ki kolay açılsın. Mayın.
Biz bayağıdır video çekmiyoruz çünkü okullar başladı. Bir sürü şey işimiz vardı değil mi Zeynep? Ama artık böyle arada çekeceğiz. Güzel güzel videolar, eğlenceli.
Seneye de Eymen başlayacak kreşe.
Evet okula, anaokuluna. Hadi görüşürüz o zaman. El sallayın. Bir de beğenme işareti. Hadi.
Oo.
Bize like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.